Oğlum hoş geldin.
Hoş bulduk anneciğim.
Neden üzgünsün oğlum?
Okulda kuvvet ve hareket konusu işlendi. Ben hiçbir şey anlamadım. Of.
Üzülme oğlum, ben sana anlatırım.
Çok sevinirim.
Kuvvet cisimleri durdurmak ve hareket ettirmek için harcanan enerji. Örneğin şu masayı kendine doğru çek.
Tamam anne.
İşte bu. Sen masayı çekmek için bir kuvvet uyguladın. Masanın farklı bir yere gelmesi ise harekettir.
Anladım galiba. O zaman itme, çekme gibi eylemlerin hepsi kuvvet. Bu eylemlerden sonra cisimlerin konumundaki değişiklik ise hareket.
Ve şunu unutma, eğer bir cisme kuvvet uygulanıyorsa cisimde hareket de meydana gelir. Yani hareket ve kuvvet birbirine orantılıdır.
Yani şu masadaki bardağı su içmek için alırsam, bu da hem hareket hem de kuvvete örnektir.
Aynen oğlum. Bak anladın konuyu, üzülme artık. Peki oğlum, sana bir soru soracağım. Hareket eden bir cismi durdurmak kuvvete örnek midir?
Bilemedim ki.
Tabii ki de oğlum. Nasıl duran bir cismi hareket ettirmek kuvvet ise, hareket eden bir cismi durdurmak da kuvvettir.
Yani bir cismi durdurmak da hareket ettirmek de kuvvettir. Anneciğim.
Evet yavrum. Anladın değil mi konuyu?
Evet anne, çok teşekkür ederim.
Tamam yavrum. Ben mutfağa gidiyorum.